Kanka.
Efendim.
Hocayı dinle. Arkadaşlar burayı dinleyin. Yoksa iyi şeyler olmaz. Tamam hocam.
Kanki teneffüste kanlı para oynalalım mı? İyi tamam.
Ne çiğniyorsun, sakız mı hocam? Ali sakız çiğniyor.
Allah belanı versin.
Ali sakız çiğnemek yasak, onu çöpe at. 3 artı 6 eksi 2 artı 7 eksi 3 artı 12 eşittir kaçtır? Ahmet sen söyle. Hocam benim ismim Ahmet değil Mehmet, cevap ise 23. Doğru Mehmet, 100 aldın. Ali sen de sakız çiğnediğin için 0 aldın. Ders bitti gençler, yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, yarın okula Atatürk kıyafetiyle geliyorsunuz yoksa 0 veririm. Bay bay gençler. Yarın gelin mutlaka.
Okul artık benim. Oh yeah. Ha ha ha. Neyse gideyim. Bye. Çantayı almayı unuttum. Tamam bye. Ben bugün burada kalacağım. Ha ha ha. Öğretmen burada olsaydı 2 artı 9 eşittir kaçtır derdi. Ben uyuyacağım. Hocam.
Seni döveceğim.
Hocam yapma.
Hayvan yaşlılara saygı. Son an bitti video, like atmayı unutma.